Of çok yoruldum ya, evime gideyim artık. Sen nereden çıktın, ne oldu? Abi senin saçın niye yok? Yoksa saçını kazıkladın mı? Yok ya, doğduğumdan beri hep keldim, ne oldu ki? Aa, saçı yok, bak benim saçım var. Kel kel hiç saçı yok, ben asla kel birisiyle arkadaş olmam. Yürü git lan başımdan kel seni. Kel kafa. Hem ismin yakışıklı Apple hem de saçı yok, ha ha ha. Oğlum bak yürü git başımdan yoksa seni döverim, asıl bir de sen kendine bak, çakarım ağzına bir tane. Saçı olmayan birisiyle dalga geçme, benim saçım yok diye asıl sen kendine bak, tipine bak. Ne olacak lan dalga geçersem he. Beni mi döveceksin sen? Ha ha kel yakışıklı Apple kel kel. Ha ha. Oğlum bak şimdi seni döveceğim, yemin ederim, git başımdan yoksa kötü şeyler olacak, evini bombalarım senin. Senle mi uğraşacağım ben ya, git ya. Nasıl kızdırdım ama. Ha ha ha. Of ya, bugün kimse gelmiyor, bu ne abi ya. Keşke birileri gelse saçlarını kesersem parayı kırsam ama bugün kimse gelmiyor. Aha orada bir tane berber kuaförü var, gidip saçlarımı şekillendireyim. Hey berber abi merhaba. Merhaba delikanlı, saçın niye yok senin? Saçın yoksa bende saç modelleri var. Evet abi isterim saç modeli bir tane, benim hiç saçım yok, limon gibi yapıştırmak istiyorum, aynı bir Keloğlan gibiyim. Aynı Keloğlan'a benziyorum ya, keşke benim de saçım olsa. Merak etme delikanlı, bende saç modelleri var, gel benimle istediğin saç modeli seçebilirsin. Geliyorum. Evet, hangi saç modelinden istersin? Abi ben bu saç modelini çok beğendim, ben bu saç modelinden istiyorum limon gibi yapıştırmaya. Hatta hiç kafamdan çıkmasın saç. Tamam delikanlı sen git, ben hemen saçı takacağım kafana, hatta hiç kafandan çıkmayacak. Sen git ben hemen geliyorum. Tamam abi. Abi hadi be, iki saattir seni bekliyorum. Geliyorum delikanlı, bekle, sana harika kafana saç takacağım, geliyorum.
Gözlerini kapat ve hayal kurarmış gibi gözlerini kapat. Sana öyle bir saç takacağım ki kendine aşık olacaksın. Tamam abi, sen nasıl istersen. Oğlum bu ne lan, ilk defa saçım oldu, çok şanslıyım. Artık benim de bir saçım var, işte bu, artık kimse benimle dalga geçemeyecekler. Berber abi sana ne kadar teşekkür etsem azdır, senden teşekkür borçluyum, saçımı taktın ve şekilleştirdin. Bir şey değil delikanlı, artık saçın var, saçlarla herkese hava atabilirsin, mutlu olmana çok sevindim ve ayrıca saç modelin çok yakışmış. Teşekkür ederim berber abi, çok sağ ol, al bu da para. Parasını verdim sana ve artık gidebilirim, herkese hava atmak istiyorum. Bir şey değil delikanlı, artık kafanda saç çıkmayacak ve herkese hava atabilirsin ve tekrar görüşürüz ve hoşça kal. Hoşça kal berber abi. Vay, yakışıklı Apple saçların şekil, önümden çekil. Saçların çok güzel olmuş oğlum, nereden taktırdın saçını, çok güzel olmuş. Ben seni kel olunca da saçların yokken de ben seni çok seviyordum ama saçların çok yakışmış kanka. Öyle güzel oldu ki hatta parlıyor oğlum, saç çok güzel olmuş. Teşekkür ederim kanka, saçlarımı beğendiğin için, saçlarım çok güzel ki kendime aşık oldum resmen. Saçlarımı berberde taktırdım ve bu saç kafamdan hiç çıkmıyor kanka. Saçlarım bence çok güzel olmuş değil mi sence? Evet kanka, saçların harika olmuş, ben bile beğendim, saçlarını parlıyor hem de nasıl taktırdın saçlarını. Aynı benim gibi havalı olmuşsun. Evet havalı melon, teşekkür ederim, hatta berbere gidip saçlarımı taktırdım, berberde saçımı taktı, ondan sonra saç modeli güzel oldu, işte bu konuyu geçelim. Ve bu videoya ne yapıyoruz havalı melon sence? Bu videoya like atıyorsunuz ve yakışıklı Apple'ın saçını beğendiyseniz like atın ve yorumlara yazın arkadaşlar, bu uzun videoya yüz like yapın. Bu arada yakışıklı Apple'ın saçları çok güzel, siz de beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar, bize sekiz yüz abone yaparak bize destek olun. Evet arkadaşlar, havalı melonu duydunuz, benim saçlarım çok güzelse yorumlara sizi seviyorum yazın ve bu uzun videoya yüz like yapın ve bye. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın ve bye sizlere.